Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün bu osuruklu dayıdan hapishanesinden hapishanesin neyse.
Ya oha!
Anladınız işte, şu sıfatsız, meymenesi, suratsız, eldiven.
Bekle la, ben de geleyim.
Neyse arkadaşlar, bu maldan kurtulmaya çalışacağız. Ali de geliyor şimdi.
Oğlum hani dört butona basma oynayacaktık?
Yok, gerek yok.
Sikeyim bak şimdi.
<laughs> Ali ayağını uzatma lan.
Sikeyim ben.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Oğlum başlama bari.
Burada da... Oğlum dur.
Ben de geleyim.
Salak, başlamayacağım zaten. Kendi karakterimi çiziyorum şu an.
Hmm, bu da ne? <laughs> He.
Çok güzel oldu. <laughs> Aa, skib, skibidi tuvalet var arkadaşlar. Skibidi tuvalet.
Şu oynayabiliriz artık.
Artık kolay.
Zorluk kolay.
Anca kolay zaten.
Birinci, birinci şahıs mı? Yusuf üçüncü şahısa bas. Bak böyle. Üçüncüye bas.
Gerçek hayatmış gibi duruyor birinci şahıs ama bu.
Ya Zeynep.
Gel Ali, Ali gel. Gel Ali. Ben o Zeynep'in de. Arkadaşlar Zeynep'in falan dokuz he, ay çok hızlı bitirmişler lan bu oyunu, nasıl?
Arkadaşlar neyse be. dokuz dakika otuz sekiz. Biz üç saniyede bitirdik oğlum bak. üç, iki, bir, sıfır bitti.
Bit artık. Bit artık ne oğlum? Eee, düştüm. <laughs> Lan ben iki kere düştüm.
Yusuf videoyu durdursana be. Yusuf videoyu durdursana be.
Ne oldu?
Ya bir durdursan. İşletiyorum bro.
Evet arkadaşlar. Evet şimdi başlıyoruz. Ay. Gene düştüm ya.
Ben düşmedim ben.
Ya öf tamam ya.
Oğlum bu fare şeyleri, şeyleri ne?
Ciddi oynayacağız dedik.
Ben şu an ciddi oynuyorum zaten.
Hoppa. Arkadaşlar Ali Çom gidiyor.
Akışına bırakama çünkü o benim üçlü çiçeğim.
Biz de gelelim. Hadi gel.
Ay ay.
Arkadaşlar durun, şurada şurada duralım. Ali'yi bek Ali'yi bekleyelim. Şuradan da alalım.
Ben seni beklemedim ki. Ay.
Şunu kıralım arkadaşlar. Burada Ali'yi bekleyelim. Siz de bu arada arkadaşlar videomu videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bu beş saattir böyle yeniliyorum. Siz de o sırada like atıp zamanınızı bo boşa harcamayıp like atıp abone olmayı unutmayabilirsiniz ve atabilirsiniz.
Like atın lan. Niye yapmıyor?
Arkadaşlar like atıp abone olmak herkese ücretsizdir. Onun için asla like atmayı unutmayın.
Hey ya.
Ve abone olmayı da unutmayın.
Has, dur bekle.
İkisi bizim için çok önemli arkadaşlar. Allah Allah Allah.
Başlıyor. Evet.
Başladık Brawl Stars.
Kovalamaca başlıyor. Ay götümde. <laughs> Arkadaşlar şu an götümde.
Aa!
Hop hop. Sen bana yetişebilir misin lan?
Şimdi buradan şuraya çıkacağız.
Bu arada Ali sana demedim. O osturukluya dedim.
Yani oşluk oşuyor oşuyor peşimizden koşuyor. <laughs> Olamaz Yusuf.
Mal bakon da orada duruyor. Geri. Ay! Hayır, düşecektim az kalsın.
Ben de ay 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 ay.
Ali duy, Ali de tam.
Yusuf zıpla koş.
Ay düşeceğim sandım.
Çık oradan.
Hadi gidelim.
Tamam ben de düştüm sandım ama.
Oh kap. Dur bekle arkadaşlar, Ali bekle. <laughs> Ali,
Ay. Ya bu ne ya?
Ali gideyim mi bekleyeyim mi? Bekliyorum.
Git git. Ya da istiyorsan tamam tamam o zaman.
Oğlum birlikte gidelim lan. Arkadaşlar bakın bu şey bu, bu şekilde de yapabiliriz yani.
Yakalayabilirsem oşluyor mu yüzüğünü salacağım.
Yapı arkadaşlar bence üçüncü şahısı alın çünkü üçüncü şahısta hem böyle durabiliyorsunuz hem de böyle birinci şahıstaki özellikle de durabiliyorsunuz. Hadi. Ha, geliyor arkadaşlar. <laughs> Gelişe bak ya. <laughs> Gelişe bak.
Baba biliyorum. Gelemiyorum ki. Çocuk gelemiyorum dedim. Çocuk gelemiyorum.
Mal butona basmamış.
Hangi buton?
Bu yani bak şu baştaki şuradaki kırmızı butonlar.
Ya ben seni bu seni ben.
Ali gel git.
Ya.
Gene oturdu.
Ne gelemiyorsunuz?
Hadi.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar şu an Ali'yi kovalıyor. Benden gözükmüyor ama Ali Ay, Ali şu an kovalıyor. Ben Ali'nin yanındayım.
Oştuyuklu.
Ali şu an <laughs> gördüğünüz gibi geliyor. Mal Bakon da orada bekliyor. Bakon hızlı git geri zekalı.
Hızlı git lan.
<laughs> Arkadaşlar Ali bakon <laughs> Hayır. <laughs> Ay. Her zıpladığında <laughs> yapıyor karakter. Karakter her zıpladığında arkadaşlar yıkanıyor.
Göbüşlü polisten kaçmayı oynuyoruz arkadaşlar.
Göbüşlü. <laughs>
Göbüşü kocaman bak. Ay ay ay.
Duy! Bekle lan!
Hadi gel gel.
Gel.
Hadi gel. Bokum geldi şu bilgi ben bileyim.
Gel Ali yaz.
Şaka aslında bokum gelmedi.
Hop hop. Oy. Aç. Ya oşlayıp oşlayıp duyma lan.
Şu burada küyek var.
İşte onunla kalacaksın.
Bu yayımı.
Evet şimdi buradayız. Arkadaşlar ben bunları Le Leys'lerin evinde oynamıştım.
Kazıyorum şu. Şu kazıyorum şimdi küyekle ama hiçbir şey çıkmadı. Taş çıktı.
Ali zaten altın çıkmayacak.
O zaman niye böyle? Oğlum ama sen niye ışınlandın bir anda?
Ama ben çok hızlı gittim. Ben seni beklemedim ki. Aa, öldüm. Ali bak oradan çık.
Aynen.
Ali bak tuvalete giy. Bak şuradaki yayı kay aşağı in. He bak ben oradayım bak.
Tamam gördüm.
Ben gidiyorum valla.
Piç.
<laughs> Arkadaşlar Ali de sövüyor. Tamam burayı bir burayı bir burayı bitiriyorum, bekliyorum.
Bir piç demek istiyorum.
Tamam bekliyorum.
Şu çok hızlı geldim farkında mısın?
Çabuk gel.
Allah.
Çabuk gel. Kıyık olanlar var.
Koş koş koş.
Şimdi buradan dikenli.
Ah.
<laughs> Aa, Ali ses neydi?
Öldüm.
Kime koyuyorsun?
Uy. Ah.
<laughs> Ali sapık.
Aa. Ay götüm.
Sapık ya. Lan hadi. Oh. Ne oldu lan? Amına koydum. Temiz.
Şiş yaparım.
O şuraya geliyor mu? Yokmuş. Hadi gidelim.
Ay.
<laughs>
Yattım gelmiştim.
Ben ne olur ezdi mi seni? Dur bekle. Oğlum ben bayağı bir gidiyorum.
Ay. Ya ne?
Ali şu an ben buradayım.
İki kere aynı anda öldüm.
Başlamadım senin yüzünden. Bu arada Ali senin yüzünden değil, şu piç yüzünden. Ha şimdi dönüp yeniden gidiyorum. Evet gidiyorum. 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 Oh! Arkadaşlar ölmedim he. Her zaman ölüyordum ama ölmedim bu sefer çünkü.
Şu şimdi nereden gideceğiz? Buradan.
Evet oradan çıkacaksın. Orada bir tane gardiyan osuruklu polisle karşılaşacaksın.
Ya arkadaşlar bu piç hani beni bekleyecekti? E ben nereden gideceğimi bilmiyorum.
<laughs>
Buradan mı?
Şuraya gideceksin. Bas ona. <laughs> Sonra ne? Dümdüz git.
Dümdüz.
Çünkü oradan merdiven e, merdivenden çıkacaksın.
Polis abi beni yakala on T L.
Oradan yukarıya çık işte.
Yusuf ben bunun neden zıplayamadığını şimdi anladım. Kocaman götü var, nasıl zıplasın?
<laughs> Şişko. Her gün her gün on tane kuru fasulye yiyordur.
Belli zaten. Sabah akşam.
Ali sakın ona basma.
Yeniden. Hayır. Yeniden doğuş beni öldürür mü?
Evet Ali çabuk baş.
Açtım açtım.
Bak Ali bak ben uçuyorum. Sen uçabiliyor musun?
Wow, wow. Ya şimdi. Popom acıyor.
<laughs> Evet şimdi buradan bunu içiyoruz ve arkadaşlar deli gibi hızlanıyoruz ve geberiyoruz. <laughs> Aa, lan ben de neden olduğunu bilmiyordum.
Şimdi bunu
Yavaş gideceğimizi sanıyordum ama neyse. Oğlum dönüp duruyor ya, gidemiyorum.
oğlum ya zıplayarak gideceğiz herhalde.
<laughs> Yok Ali dümdüz gideceğiz böyle elimizi kolumuzu sallayarak.
Evet. Zaten yiyince elimizi kolumuzu terliyoruz. Şu çok hızlı gidiyorum Yusuf. Yusuf.
Ali ben çok mu yavaş gidiyorum?
Ya oğlum ya çok hızlı gidiyordum. Mon mon
Dedikten sonra Ali öl ölme.
mon bench bench bench.
<laughs> Hayır hayır.
En sondaydım.
Tamam.
Yeter.
Yeter dedim yeterli.
Ali o sarı çizgiye geldiğin an zıpla.
Tamam. Zaten öyle yapıyorum.
Ali çok fazla yapıyorsun ya.
Hoy bir Mila.
Hayır.
Ay.
Ya bak senin şakaydı. on dakika olmuş. Bizim normalde bunu beş dakikada bitirmemiz lazımdı.
Ay ay.
Diyeceğim bu oyunda yani arkadaşlar o kadar da kolay değil.
Yes, kazandım. Şimdi merdivenden çıkıyorum. Tekrar merdivenden. Ve buradayım.
Arkadaşlar Ali gitti. Şimdi sıra bizde ama değil. <laughs>
Yusuf ben iki dakikada, iki dakikada geçeyim.
Hayır. Ali sen git git. Sen koş.
Neden böyle mi? Nereden geçeyim? Bir merdiven bu.
Oğlum dur bekle. Duyamam. Ay. O kadar hızlı değil misin? Duvara, düz duvara bile çıkman lazım.
Yusuf yeniden doğuş bizi öldürüyor mu?
Evet. Hangi yönü?
Yeniden doğuş. Burada bir tane gördüm. Ay ay ay.
Öldürüyor.
Oğlum ben ışınlandım.
Oğlum ben ışınlandım. Ya oğlum bak zıplamıyor karakter. Neyse arkadaşlar. Ya ya zıplayamadım. <laughs> Hoppa. Havalı hareketler yapayım derken öldüm. Hoppa, arkadaşın geldi bu arada.
Sen mi? Ha.
Hayır!
Biliyorum biliyorum.
O sıfır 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 dokuz dokuz.
Yusuf şu yüzüme bak, yüzüme. Oh my god, yüzümde de acayip var.
Ali zombi misin? Brookhaven'da hani bir tane bak verdi ya, zombi, zombi gibi gidiyorduk.
Ha.
Daha gerçekiydi.
Bir merdiven bu. Buldum.
<laughs> Onunla aynı.
Hey tamam.
Geliyorum. Yani burada gebermezsem geliyorum. Öldüm. <laughs> Mal Zeynep de geldi arkadaşlar. Çok arkada kaldık. Hemen gitmemiz lazım.
Oğlum ya. Yusuf ben burayı tıklayamıyorum.
Dur bekle. Nereye?
Buradaki şeye.
Oğlum onu oraya bırak.
Yaktım.
Sonra merdivenle çık, ona bas.
Hı, tamam. Şimdi ne olacak, merdiven mi?
Öküz Zeynep de geldi mal. Mal öldü.
Senin yanında mı?
<laughs> Evet. Geri zekalı öldü.
Hayır. Bak zıplamıyor arkadaşlar.
Yusuf ben çok yüksek.
Hile hile.
Ya ver geçeyim oğlum ya. Hani beraber ilerleyecektik?
Duy duy.
Ver geçeyim.
Neyse arkadaşlar ben bunu durdurayım. Arkadaşlar iki saattir uğraşıyoruz, bir geçemedik.
Yolunu sana.
Ali de denedi, ben de denedim, olmadı. <laughs> O yüzden şimdi kayıttayken yapacağım. Siz de yani tırşı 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 hay. Hayır hayır hayır. Oh, az kalsın gidiyordum. Gittim. Ah. Yani arkadaşlar o yenildiğimiz sahneleri açsak video en az yirmi dakika olmuştur. on dakika. Arkadaşlar iki saattir uğraşıyorum, sonunda geçtim. Aç şu kapıyı. Arkadaşlar basarsanız basarsanız öldürüyor yani.
Vallahi de.
Gösterdim bu ara.
Yusuf vallahi de diyorum zaten.
Valla. <laughs>
Tamam.
Evet şimdi evet geliyorum. Bu saatten sonra burası kolay.
Ya or... Şunlar. Arkadaşlar bu videoyu benim kanalıma da yükleyeceğiz. Çünkü bu videoda ben de varım. Ben varım artık. Ben varım. Ben varım artık.
Yıkayacağım mı dedim Ali.
Ben varım.
<laughs> Yıkayacağım mı dedim.
Ne?
<laughs> Neyse. Hayır.
Aa!
Bir anda Ali bak senin yüzünden. Çok gıcıksın. <laughs> Karakter götü kıvırta kıvırta gidiyor arkadaşlar. Çok fena kıvırtıyor. Ah! Geldim. Ah. Aa, şimdi o kadar şey yaptık, bir de bununla mı uğraşacağız?
Neyse bu sefer ciddi oynuyorum. Sanki önceden şakasını oynuyordum da.
Ya! Sakin. <laughs> Sakin. <laughs> Arkadaşlar. Ya oyun çok zor ya. Gerçekten çok zor. Yani arkadaşlar oradan diyorsunuzdur ya he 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 çok kolay oyun, oyun falan diyorsunuzdur ama gerçekten çok zor. Bir oyun. Ah.
Buradan aşağıya bir düşsem var ya deliririm.
Oğlum kankam beni bekliyormuş. Şimdi ultra modu açma zamanı.
Nerede?
Buranın hemen önündeymiş. Hayır ya, gördüm onu.
Oğlum sen, sen kankan ne var oraya gittim?
Harbiden lan.
<laughs> Şunu şöyle aç. Şöyle gidiyoruz. Ana bu orospu çocuğu oradan gidiyormuştur. Bekle ben de buradan gidem. Selam. Sana ne dedim ha? E, geri zekalı. Çık. Mal ya. Buradan getirdi şimdi gene döneceğiz. Diyeceğim Max oradan geliyormuş zaten. Bacukon. Bunu yaptık zaten. Bu okey. Ah. Bu saatten sonra düşmek istemiyorum artık. Full düştüm. Hayır. Yeter. Heh. Gidelim. Git. Git. Ha tamam, bitirdiğimiz için zaten demiyorum ki ge geçiyormuşuz oradan mı? <laughs> Ee, bak on gelsene geri zekalı. Ha doğru, şimdi buradan böyle gideceğiz. Geliyorum Ali. Heh, arkadaşlar yetiştim sonunda Ali'ye. Evet öldüm. <laughs>
Gördüm seni.
Arka, arkadan da Ali geliyor. <laughs>
Ya orospu çocuğuyum.
Arkadaşlar bakın buradan bence şöyle gitmeliyiz bak. Şöyle. Bak böyle yavaşlıyorsunuz. Bak arada sırada böyle yapın, yavaşlıyorsunuz.
Ya Yusuf bir sus da geçeyim ya. Tam geçiyordum Yusuf arasında böyle
<laughs>
Kolumu niye bana
Gerizekalı. Mal bak şöyle. Aa, hayır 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 hayır. Biz niye gidiyoruz ki? Biz neden koşma tuşuna basıyoruz? Bu zaten bizi götürüyor. Al bak böyle. Ha.
çocuğum?
Sadece böyle yaparım daha iyi.
Anne söyle.
<laughs> Hayır.
Gel senin.
<laughs> Hoppa hoppa.
Hoppa. Hoppa.
Ya oğlum duvarla öpüşmeyi bırak karakterim. Benim güzel karakterim. Ve kendi karakterime isim koymalıyım. Senin ismin bu saatten sonra Yusuf. <laughs>
Yusuf duvarla niye yapıyorsun? Amkü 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 amkü.
Yok lan senin ismin otuz bir. otuz bir.
Ay ay.
Doğru düzgün koy.
Ya bir sus sus.
<laughs> Arkadaşlar çok zor değil.
on sekiz dakika olmuş video, amına koyayım. Mesafe çok fazla. Buradan düşmeyiz. Burası rahat. Ne yazmış? Ali'nin arkadaşlar e, oyundaki arkadaşı da şu an burada. Bit artık. Bitiyor. Hayır, hayır bitmiyor. Sondaydım.
Ben de sondaydım.
Çok hızlıyız. Senin duvar duvar yani e, dik duvardan bile çıkman lazım. Sen nasıl dik duvardan çıkamıyorsun buzla? Doğru değil mi Ali? <laughs> Çok erken diyoruz ya. Buradan değil. Ama buradan sonra sıkıntı. dört dakikaya <laughs> Yeter artık. Senin arkadaşın ne ara geldi lan? İyi oynuyor.
Benim arkadaşım.
Hop hop zıpla zıpla.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar bu oyunda zaten iki bin yirmi ikide yapılmış. Biz iki bin yirmi dörtte videosunu çekiyoruz. Siktir edin.
iki bin yirmide mi yapılmış? Hı.
iki bin yirmi iki de yapılmış.
Hı.
Biz iki bin yirmi dörtte oynuyoruz. <laughs> Yani oynuyoruz ve videosunu çekiyoruz. Diyeceğim arkadaşlar, biz önceden de bunu oynamıştık Ali ile. Bayağı kez oynamıştık. Biz bu Roblox'a ilk başladığımız zaman böyle oyunları oynuyorduk yani. Parkur oyunlarını oynuyorduk. Benim ilk oynadığım oyun Ragdoll Engine'ydi.
Benim de.
<laughs> Ali ile beraber oynamıştık onda.
Eve gittikten sonra Brookhaven'ı buldum. Onu oynadım. Yusuf'la. Ben Brookhaven'ı sadece... Ana Yusuf bug oldu.
Arkadaşlar ben e, Roblox'u bayağı bir önceden oynamıştım. Yani Ali, Ali ile daha oynamamış senelerimiz vardı. Bobby oyundan görmüştüm. O zamanlar tabii küçüğüm. altı yaşındayım.
Evet arkadaşlar. Biz de o zar zor okuyabildiğimiz için arkadaşlar R O Y O B L O X yazıyorduk.
Arkadaşlar o zamanlar
Daha sonra Play Store'da yazdık Roblox'u.
Ben ay arkadaşlar ben daha önceden bulmuştum Babi oyundadan. Sonra Ali'ye gösterdim. Sonradan birlikte oynamaya başladık. Bu arada arkadaşlar benim ilk oynadığım oyun Roblox, Roblox'ta Brookhaven'dı. Unuttum arkadaşlar. Yani Ali ile oynadığımız ilk oyun, o ilk oyun Ragdoll Engine'ydi. Benim normalde ilk oynadığım oyun Brookhaven. O zamanlar ama arkadaşlar Brookhaven'da sapık yoktu yani.
Arkadaşlar ben
Yani
herkes birbiriyle arkadaştı. Sev olanlar da zaten çok normal bizim, bizim babalarımız, ailelerimiz gibi sevlik yapıyordu.
yani hiç böyle yata, yatakta üzerlerine yapmıyorlardı arkadaşlar. Yani çok kişi öyle yani Brookhaven. Sondaydım amına koyayım, sondaydım.
Oğlum ben sürekli sona geliyorum, <laughs> ölüyorum oğlum.
<laughs> Ne yani ben de öyle.
Arkadaşlar ben Roblox'u ilk indirmeye çalıştığımda bende bir bug olmuştu. İşte arkadaşlar ben o yüzden indirememiştim. Tabletimdeki dört beş tane oyunu sildim.
<laughs> Gene olmadı. <laughs>
Sonra bir tane daha oyun sildim. bir gigabaytlık, iki gigabaytlık. Onu sildim.
O ne? P U B G'yi sildin mi lan? Sen o zamanlar P U B G oynuyordun arkadaşlar.
Evet.
P U B G şimdi yedi gigabayt filandır amına koyayım.
Ne yedi gigabayt oğlum?
Çok fazla.
üç beş gigabayt falandır.
Oğlum içindeki çoğu şeyi indirdiğin zaman yedi G, yedi gigabayt oluyor.
Gigabayt.
<laughs> Gıcı gıcı.
Gigabayt. Oğlum sürekli yeniliyorum bu oyunda ya. Hayır. Lan oğlum sarı şehre zıplıyorum olmuyor.
Ben de öldüm arkadaşlar. Bence biz buraya geçelim geliyor. Çok zor. Çünkü. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, video durduralı kaç dakikaydı? Hala ben geçemedim. Ali Çom geçti daha az önce. Şimdi gene. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar sonunda geldim. Burada ne yapıyorduk lan? He, şuraya gidiyorduk. Hadi, hadi jiple. Hadi geç lan, jiple bakayım. Şimdi buradan oraya jiple. Ay senin. Şimdi buradan hoppa geldik. Şimdi buradan böyle aşağıya iniyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar.
Yusuf bunu, bunu açarsan ne olur?
Neyi?
Bunu.
Ne bileyim. Burada ne yapıyorduk lan? Elime silah gelmedi. Lan silahım yok. Ağzına sıçtım oğlu. Bir git şuradan. Silah vermedi. Arkadaşlar silah vermedi ya. Gidemiyorum. Ağzına sıçtım. Ya sal beni.
Ha, şimdi bunu senin götüne soktum. Geber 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 artık geber. Ni ni ni. Neyse gel buraya. Gel lan. Ağzına sıçtımın. Patates hop şöyle bu.
Şurada.
Oh ne güzel de dövdüm. Buradan nereye gitmek lazım?
Neyse.
Ha, doğru, şuraya gideceğiz. Hala silahım var. Evet, kayma vakti. Lan, lan ne oluyor? Dayak manyağı edeyim lan. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar elimde roketim var. Savaşa gidiyoruz. <laughs>
Oğlum ben boku yedim ya. Nasıl alacağım şimdi bunları?
Evet gidiyoruz. Lan he doğru şey vardı. Ben böyle full. Oh. Hop hop hop. Am kolay ya. Arkadaşlar o bölümden sonra çok kolay oluyor oyun ya.
Oğlum ya Yusuf ben boku yedim.
Ne oldu?
Nasıl şimdi geçeceğim buraları?
<laughs> Oğlum.
Yusuf dur dur üstüne zıplayayım.
Nasıl yapacaksın?
Oğlum hayır hayır ben onları yere düşürdüm. <laughs>
<laughs> Gerçekten. <laughs> Çık şuradan.
Yusuf bekle sen ilerle ben de senin üstüne zıplayarak, zıplayarak geçeyim. Dur dur. Beni bekle. Geç oraya. Lan dur dur.
Hadi dur. Bu oyun böyle oynanılıyor. Bunu böyle yapacaksın. Sonra bak bunu da böyle düşürdüm. Evet ben geçtim.
Yusuf dur bari ben de geçeyim.
<laughs> Ay, Ali nasıl, nasıl düşürdün?
Ya bak üçünü de düşürdü bak biri burada <laughs> ikisi burada.
<laughs> Neyse ben, neyse ben orayı bitiriyorum.
Hadi gel ne olur. Ya pislik yapma oğlum ya. Zor günde kaçandan olmaz arkadaş.
<laughs>
Oğlum pislik yapma gel ya.
Dur bekle şunu bitireyim.
Oğlum onu bitirdiğinde oyun bitiyor. Benim de gelmem lazım.
<laughs> Ali ne bileyim. <laughs> Reset çek belki belki olur. Ah lan. İlk başta şuradaki silahını kırmak lazımmış.
Oğlum o zaman silah gitmez mi? Gitmez. Aha.
Bıyak.
Harbiden geldi lan. Oley. Yusuf bekleyin lan. Bekleyin döverim bak. Vallahi döverim.
Ya dur bekle lan. Şunun kolunu kıralım. Evet. Ha, bak ez.
Zor günde kaçandan olmaz arkadaş. Bir tabanca bir kurşun.
Ez. Kazandım. İlk ben yendim. Ho, ho, ho. Evet şimdi arabamıza binelim.
Ya oğlum beni bekle ya.
Oğlum ikimiz aynı arabaya binemeyiz. Hadi gidelim. Bas.
Tamam da bekle bari beraber gidelim.
<laughs> Ali bak roket atarım sana. Aa, lan gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, bu video bu, da bu kadardı.
Ya bu...
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Oğlum beni bekle bari.
<laughs> Bay bay diyecektim. Evet ya ben Ali
Hı.
patat patates atıyorum oraya, hadi bay.
Ya oğlum beni bekle ya.
Dur.
Veya çeylelik yapma bak.
Ha, burada bir tane dal yarrak bakon beni bekliyormuş zaten. Diyeceğim. Lan daha bitmemiş ki.
Efendim.
Bu sadece bossmuş.
Ha?
Şimdi bak buralar var. Buradan sonra mı bitiyor ya?
Ha?
Daha bitmemiş oğlum.
Ya.
Evet arkadaşlar, hala oynuyoruz. En az bir saat oldu. Evet bitiyor.
Yusuf arkadaşlar Yusuf.
He- helikopter. Ya ben helikopteri sürecektim ya.
Oğlum yardım edin, ben bunları nasıl öldüreyim?
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Hayır ya.
Like <laughs> unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Ben sevmiyorum.
<laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Arkadaşlar Yusuf'u sevmiyorum.